Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on Mart tarihine geldik. Sıfır otomobillerin liste fiyatlarını, kampanyaları paylaştık. Şimdi de bayi gezilerimizde devam ediyoruz. Ve ilk olarak M G bayisine gittik arkadaşlar. M G'de sadece H S modeli gördüğünüz gibi kampanyada mevcut. Şöyle ki iki milyon iki yüz yirmi beş bin lira aracın fiyatı arkadaşlar. iki yüz bin liralık nakit alım indirimi oluyor. Geri kalan iki milyon yirmi beş bin lirayı da üç yüz doksan beş bin T L sıfır faizle on iki ayda alabiliyorsunuz. Sadece birinci taksiti peşin vermeniz koşuluyla bunu belirtelim. Ee, M G'de açıkçası fiyatta bir indirim yok ama bu fiyattan veriyor. Plug-in hibrit modelde bayinin elinde yok arkadaşlar. Bunun altını çizelim. M G'deki son detay böyle. Tüm renkleri de bayinin elinde mevcut arkadaşlar. Diğer marka modellerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.